Yalnız olmak, yanlış bir kalpte olmaktan iyidir.
Evet.
Senin biraz söylemlerin içinde bu var. Editörüm doğru bir şey seçmiş gibi Bukowski'nin bu sözünde.
Kesinlikle. <chuckles> Çok benlik bir cümle.
Çok zor, yani meslek insanın özel hayatına biraz sert giriyor.
Evet.
Çok seni zorluyor her şeye gibi, değil mi?
Hı hı.
Yani illa işte belli bir yaşa gelince evlenmek zorundasın. İşte evliliğini herkesin istediği şekilde yürütmek zorundasın.
Hı hı.
Biraz lastik patlayamaz. O zaman bu boşanmak demek.
Hı hı.
Boşanmıyorsan hemen çocuk yapmak zorundasın.
Hı hı.
Çocuk yaptıktan sonra hadi bir kavga edin de ortalık şenlensin.
<chuckles> Tabii.
Gibi gibi böyle bir toplum baskısını galiba en fazla yaşayanlar kamera önündeki ünlüler gibi geliyor bana.
Evet, maalesef. Yani, yalnız bir kadın olarak ayaklarının üzerinde durabilmen, veya bunu tercih ediyor olman, çok kabul edilebilir gelmiyor insanlara.
Değil mi? Anne olmayabilirsin, evlenmeyebilirsin.
Evet. Kesinlikle olmayabilirsin. Ya, ben bile Evet.
İçine sinmeyen bir aşkın içinde olmak istemeyebilirsin.
Ben bile bazen, buna düştüğüm zamanlar olmuştu. Galiba bunu yapmak zorundayım ben.
Evet.
Kendimi ya öyle, ya bunun içinde gördüğümde yanlış ilişkileri sürdürmek zorunda hissettiğim zamanlar da olmuştu. Sonra bir gün fark ettim ki ya ben bunların hiçbirini yapmak zorunda değilim aslında. Ben yalnız ve kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın olarak, iyiyim böyle ama tabii ki bu yolculukta yanımda biri olursa da ne mutlu ama olmazsa da bütün bu öğretilmiş şeyler işte bizi çok çaresiz bırakıyor aslında.
Bana sanatçı işte tam da orada neden aykırı? Çünkü aslında gerçekten içinden geleni yaşadığı için.
Evet.
O çok böyle şey, bir bıçak sırtı bir şey galiba, değil mi?
Hı hı.
Yani içinden geldiği gibi yaşayacağım.
Hı hı.
Sizin beklediğinizi değil, içimdekini yaşayacağım.
Hı hı.
Ama bu da ezber bozuyor.
Kesinlikle yani ben tabii ki çok, istiyorum işte bir aile kurayım, anne olayım bunlar.
Kim istemez?
Evet, ya istemeyen de olabilir.
Çoğunluk ister.
Evet, bu benim de çok arzu ettiğim bir şey. Yaşım gereği de artık olsa ne güzel olur diyorum.
O da baskı, öyle düşünme.
O da baskı tabii ki bunların hepsi işte baskı.
Düşünme böyle.
Ama, şunu da düşünüyorum, bunların hiçbiri olmayabilir ve, tamam yani böyle de zaten mutlu olmayı öğrenmiş bir kadınım yani.
Ben kesinlikle böyle düşünüyorum. Evet, yani illa doğurmak zorunda değilsin, illa evlenmek zorunda değilsin, illa çok mutlu bir evlilik sürdürmek zorunda değilsin.
Hı hı.
Ama sen mutlu olmak zorundasın işte.
Evet, aynen.
Yani o mutluyumu kolay söyleyebiliyor olman gerekiyormuş gibi. Sanki insan olmak bunu getiriyormuş gibi geliyor bana.
O yüzden çok doğru bir cümle seçilmiş, evet.
Değil mi?